Bölge sistemini bize biraz daha detaylı anlatır mısınız? Ne demek ve neden buna itiraz ediyorsunuz?
Yani şimdi bölge sistemi e, e, biliyorsunuz eskiden Jandarma Genel Komutanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlıydı.
Ve iktidar bunu niye getiriyor?
Jandarma Genel Komutanlığı'nı İçişleri Bakanlığı'na bağladılar on beş Temmuz'dan sonra. Jandarmadaki sistem, yani olumsuz olan sistemi polise, polisteki olumsuzlukları da jandarmaya sirayet ettirdiler. Aslında ikisini birleştirip ikisinden sağlıklı bir yapı oluşturacaklarına, hmm. mesela jandarmadaki tayin sistemi çok kötüdür. sekiz defa on defa tayin görür bir jandarma subayı, astsubayı, işte uzman e, jandarması. E, bir aile hayatı olmaz, bir yere kök salamaz, komşuluk ilişkileri olmaz, sosyal hı hı. hayatı olmaz. Polis biraz daha farklıydı. Polis şark hizmeti yapar, en fazla ikinci şarkını yapar. Bir yerde hayatını, e, emekliliğini bekler ve orada emekli olabilirdi. Şimdi getirdikleri sistemle jandarmadaki, jandarmadaki gibi en az beş defa emekliliğini bekliyorsa polis, ki hepsi emekliliğini bekliyor. Çünkü üç bin altı yüz ek göstergeyi alamadıklarında hı hı. maaşları yarıya düşüyor. Yani polis ölümden korkmuyor, emekli olmaktan korkuyor tabiri caizse. Dolayısıyla yedi tane tayin göre, görebilecek. Yani bir polis çocuğunu düşünün. İlkokulda başka yerde, ilk öğretimde dört sene, sonraki dört sene başka bir yerde, sonra üç sene başka bir yerde, sonra dört sene başka bir yerde. Yani okul arkadaşı olmayan, e, komşuluk ilişkilerinin olmadığı. Zaten polis çalışma koşulları itibariyle e, çok zor koşullarda çalışıyor. Bu kadar intiharın altında yatan sebep o. Niye polis intihar eder? Hani gencecik yaşında, hayatının baharında polis olmuş bir çocuk iki sene sonra, üç sene sonra niye canına kıyar? Ya da emekliye gelmiş çocuğu üniversite çağına gelmiş bir polis niye intihar eder? Bunu sorgulamak lazım. Polisin çalışması gereken sistem sekiz yirmi dört sistemi. sekiz saat çalışacak, yirmi dört saat dinlenecek. Ama şu an polis birçok yerde on iki on iki çalışıyor, on iki yirmi dört çalışıyor. Yani on iki saat çalışıyor, yirmi dört saat dinlenip tekrar on iki saat çalışıyor. İnsanca değil çalışma koşulları. Ek görevler, angaryalar, amir baskısı, amir tahakkümü, mobbing ve işte intihar mektupları bırakıyor arkasından intihar eden polisler. Siz bu koşullarda polise yeni bir intihar sebebi sunuyorsunuz. Yani bunu söylemek hiç hoş değil ama zaten psikolojisi bozuk olan polise bir de hepsinin işte artık e, emekliye yaklaşmış polislere yeniden tayin diyorsunuz. Yeniden tayin olacaksın. Eşini çocuğunu bırakacaksın, başka yere gideceksin diyorsunuz. Ve ben e, polis çok baskı altında bir kurum.
Hı hı.
E, polisler normalde biz bir tweet attığımızda retweet yapamaz, korkar, endişe eder, takip ediliyoruz diye düşünür.
Hı hı.
İnanılmaz bir şekilde polis ilk defa tepki verdi. Ne yapıyorsun diye. Bu polis intiharları mevzusu bakın çok önemli bir mevzu.
Evet, sizin de çok üzerinde durduğunuz ve e, hiç unut, unutulmasın diye de konuştuğunuz bir mevzu.
Evet, yani Türkiye'de Türkiye'de bakın bu çocuklar neden bu atama yönetmeliği geldi dediniz.
Evet.
Onunla ilgili de bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
on beş Temmuz'a kadar, evet on beş Temmuz'a kadar e, bir FETÖ organizasyonuydu artık.
Ya iktidar ne istiyor bunu yaparak, ne amaçlıyor?
Emniyetin içinde ciddi şekilde örgütlenmişlerdi.
Yapılanma vardı, evet.
E, bunlar on beş Temmuz'dan sonra temizlenince kalan memurlar, yani bir tarikat cemaat bağlantısı olmayan memurlar ciddi bir yük yüklendiler. İki katı çalıştılar, fazla mesai yaptılar. Ama dediler ki artık biz bunların zulmünden kurtulduk, FETÖ gitti. Gerçi onun yerine on tane cemaat geldi, ayrı tarikat cemaat. Onu ayrı tutuyorum. iki bin on altıdan sonra yeni alınan polislerde AK Parti referansıyla alındı birçoğu. Tabii kendi yeteneğiyle giren az sayıda polis vardır. Onları tenzih ediyorum, liyakat sahibi. Ama büyük ölçüde AK Parti kendi referansıyla farklı cemaatlerden, tarikatlardan da getirip polis yaptı. iki bin on altı öncesi polislere eski polis deniyor. Bunlar konularında uzman, operasyonel kadrolarda çalışan nitelikli memurlar. Bunları sürecekler, emekli olun diyecekler, kendi kadrolarına yer açacaklar. Poliste de, emniyette de bir kadrolaşma söz konusu. Asıl mevzu bu. Bu yönetmeliğin gelme sebebi bu. Bunu iki bin on altıdan sonra polis memuru olan genç polis arkadaşlarımın içinde liyakat sahibi hakkıyla girenleri bir kenara alıyorum. Ama büyük çoğunluğu A K P referansıyla geldi, polis oldu. Ve evet, yani ama bu yozlaşmadan onlar da etkileniyor.
Evet, çok önemli bir iddiadan bahsediyorsunuz. Evet.
Devlet yozlaşmaya başladığında AK Parti referansıyla gelmiş ol ya da mütedeyyin ol, onlara yakın olsun, hiç fark etmez. Bir milletvekilinin çocuğu gelir, e, senin ya da yakını gelir ya da bir siyasinin, Cumhurbaşkanına yakın birisinin, AK Parti'den işte daha güçlü birisinin yakını gelir. Senin emeğin hiç e, bir etkisi olmaz. Dolayısıyla bu yozlaşmadan onlar da mağdur şu an. İntihar eden çocuklar içinde başör, başörtülü polis memuru var, mütedeyyin var.
Hı hı.
Yani orada da bir şey yok. Siyasal bir şey yok sadece. Sistem yozlaştı. Her şeye. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, jandarmada, poliste, her yerde.
Evet.
Yargıda. Bakın atama yönetmeliği ile ilgili son bir şey söyleyeyim.
Evet, toparlayabilirsek sevinirim.
yirmi dokuzuncu maddesi yönetmeliğin diyor ki genel müdüre yetki veriyor.
Hı hı.
Genel müdürlüğe. İstediği personeli belli süreliğine tayin durdurma hakkı veriyor. Alın size bu yönetmeliği, çöpe atın. Yani bize yakın olan istediğimiz personeli biz yine kayıracağız diyor. Yani yönetmelik çıkartıyorsunuz, tayin yönetmeliği, ama o istisna getiriyorsunuz kendinize.
İstisna getiriyorsunuz.